Bugün sizlerle beraber gülme challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Burada ablam var, Beren var. Bir de
Kanala abone olmayı, like atmayı, zil açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
tamam hadi bakalım başladık.
Koyacak.
Daha. Aa ben bu videoyu biliyorum. Aa bu da aynısını yapacak bak. Hmm.
Oha.
Bu gazı bastı.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım.
Götüme kaktüs battı.
Götüme kalktı.
<laughs> Ben de gülerim yani. Bana da olsa zaten.
İrem YouTube çekiyor.
Nasıl ol? Lan.
Kendini göstersene.
Lan sen döverim alkış.
Bu ne şimdi?
Karı koca evlenme.
Dur.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ayşe.
Annem arıyor kapıda.
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu da açayım. Ben de Sivaslıyım diyor.
Ben de Sivaslıyım diyor. Gülmekten karnım ağrıdı.
Siz videoyu izleyin ben geleceğim.
Kurak zamanlar geride kaldı.
Hiç komik değil ya.
Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan
Geldim.
Ha her boka her şey.
dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha açsam karada
Ya ben şöyle deme ya.
Evet Beren ya.
siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü.
Allah Allah.
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
Bu ne lan?
Diyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu
Tamam. Ben bir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
tanelerini yere düşmeden
Bunu geç. Yukarıda bir şey görmüşlerdir. Bir şey görmüşlerdir, ona göre var.
That my beauty, I know that my
Cristiano Ronaldo, Messi, Messi. Arkadaşlar ben bunun maçta içinden geçiyorum. Bu diyor ki ben bunu dokuz sıfır yendim diyor. Ben de bunu altı sıfır yendim. on sıfır, on tane koydu bu bana. Ben buna beş beş bitti bir tane maç. Bir tane maç beş dört.
Oha ya ya. Abi. Ecdadını
Bu bir kere mi yenemedi? Yo yendi. Kalede okçu vardı.
Hayır anla ne ya, çalıştıracağım dedim. Anlan çalıştıracağım dedim.
Aa ben bu videoyu biliyorum ya. Hiç komik değil. Ağzına bir şey atıyor bunun. Sarma
Vurdum vurdum saymadım. Yumruk durmadım.
Bundan fare.
Sallandım yıkılmadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım.
Oğlum ben olsam böyle bir tane yapıştırırım.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı. Günaydın.
Günaydın.
Hoş bulduk. Targildi targildi.
Hayır. Video bittikten sonra biraz gülelim.
Bana.
Oradan bakmak ki
La polis geliyor.
Bu ne lan?
Aa, parfümleri süper şey. Adam gerçek hayatta bir şey almış.
Baba nerede çarşafı?
Araba kaç kişiydi?
Bu ne lan? Iy.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Hepsini bu temizlesin değil mi?
K F C çok iyi ya.
Anne, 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 no, no.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorsun? Gel.
Bunda gülünecek ne var oğlum? Ha. <laughs> Gülüyorsun, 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 güldü bu da.
Taha. Kanka.
Taha.
Bu da güldü. <laughs> Evet arkadaşlar, video bitmiş bulunmakta. Görüşürüz.
Kaç dakikalık? Yedi.
yedi dakika falan işte.